Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurbağa aldım. Axolotl Edirne kanalına hoş geldiniz. Bu arada canlı pet shop'tan kurbağa aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu normal dere kurbağası bu arada. Hepimizin bildiği. Sadece özel üretilmiş, yani evcilleştirilmiş hali. Hemen bir makas alıp açıyorum paketi. Vallahi arkadaşlar ben 50 liraya aldım bu kurbağayı sanırım. 50 lira gibi fiyatta daha ucuz da olabilir. Tabii en ucuzu canlı pet shop'ta daha şey var. Yalnız arkadaşlar canlı pet shop'ta daha çok bence kerevit, kurbağa gibi canlılar alın. Balık almanızı önermem. Ya öneririm de bence canlı pet shop'tan egzotik hayvan daha iyi. Şöyle iki poşet yapmışlar tabii ki. Evet. Aa, delinmiş poşet ama ölmemiş hayvan. Abi bu bakın şöyle. Kurbağamız burada. Bakın hemen akvaryumunu açalım. Yalnız bu akıtıyor bu poşet. Neden öyle? Neyse. Açayım ben şöyle. Ya açılmıyor ki şuraya. Tamam. Ah, başladı. Minik hayvanımız burada. Açayım şöyle. Şimdi kaçıncı deneme bu bilmiyorum ama.
Abi açıl. Evet arkadaşlar. Kurbağamızı salıyoruz artık. Evet arkadaşlar, kurbağamız burada şu an. Saldım. Akvaryumu böyle. Şöyle çok tatlı. Dere kurbağası arkadaşlar bu arada. Direkt bildiğimiz dere kurbağası türü. Yani dereden de tutabilirsiniz ama bu evcilleşmiş hali. Onun özel üretmiş. Canlı Pet Shop'tan alabilirsiniz. Kurbağa yazınca çıkıyor. Daha tabi pahalı türleri var. Akvaryum kurbağası var direkt ama bu ucuz diye ben bunu aldım. Öyle daha tatlı bu. Elinize de alabilirsiniz şöyle, zehirli değil. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşürüz ve bay bay.